Kolay gelsin. Gazeten ne kadar?
Ha, efendim gazetem 1.25.
Ha, bende 1 lira varmış ya. Tamam, sağ olasın.
Ha olsun, buyurun size hediye etmek isterim.
Teşekkür ederim.
Ha, hoş geldiniz efendim. Bugün de gazete okumak ister misiniz?
Bugün yanıma hiç para almadım ama.
Olsun, buyurun size hediye etmek isterim.
Sen her parası olmayana böyle gazete mi hediye ediyorsun?
Evet.
Ama bu şekilde hiç para kazanamazsın ki.
Ya ben içimden gelerek veriyorum. Bu da beni mutlu ediyor. Buyurun.
Peki öyleyse. Teşekkür ederim. Hoş geldin bakalım. Beni tanıdın mı?
Evet, siz çok zengin bir iş adamısınız. Sizi kim tanımaz?
Kastetmek istediğim o değil. 2 yıl önce bana ücretsiz gazete vermiştin. Bugün onun borcunu ödemek istiyorum sana. Ne istersen dileyebilirsin.
Ne güzel. Ama ne istersem isteyeyim bana borcunuzu ödemeye yetmez.
Saçmalama çocuk. Artık dünyanın en zengin insanlarından biriyim. Ne istersen verebilirim sana.
Evet biliyorum ama ben o gün size o gazeteyi yoksulluğumun doruğunda vermiştim. Ama siz şu an borcunuzu zenginliğinizin zirvesinde ödemeye çalışıyorsunuz. O gün o gazete benim tüm servetimdi. Siz şu an tüm servetinizi bana verebilir misiniz?
Garip geldin dünyaya, şan şöhrete aldanma.
Baba!
Efendim Gökhan.
Oğlum bugün karnesini aldı. Görmek ister misin baba?
İsterim tabii, ver bakalım. Vay be Gökhan. Dünya ne hale geldi be oğlum. Bizim zamanımızda böyle miydi?
Babacığım, sizin zamanınızda nasıldı?
Bizim zamanımızda...
Baba?
Efendim Gökhan.
Oğlum bugün karne aldı. Görmek ister misin baba?
Allah Allah, ver bakalım. Vay be. Kaçıncı yüzyıla geldik, size hala kağıt parçasıyla karne veriyorlar. İleride böyle olmayacak Gökhan. Gelecekte karnelerinizi böyle almayacaksınız.
Nasıl olacağız baba?
Nasıl alacaksınız biliyor musun? Gökhan.
Efendim babacığım.
Oğlum bu karnenin hali ne?
Ne varmış karnede ya?
Lan bir de ne varmış diyorsun oğlum, hepsi bir.
Ya sorma baba ya. Hocalar bana taktı.
Hocalar mısın? Oğlum sen var ya beni delirtecek misin? Senden adam olmayacak mı lan?
Bak babacığım. Biz kimine göre adamız, kimine göre yalanız. Merak etme peder. Biz adamına göre adamız.
Ne?
Ya babacığım, madem söz adamlığa geldi, ben kalkayım.
Adam gibi adam yok nerede adam?
Arkadaşlar biliyorsunuz bugüne kadar hiç böyle bir video çekmedim ama yani bu son olanlardan sonra böyle bir video çekme kararı aldım. Bugün babam, öz babam sırf Nursel Aksoy'u izliyor diye yumruk yedi.
Ve yine izlesin, yine vururum bam bam. <laughs> Pişman değilim. <laughs>
Hoş geldin bakalım, ne istiyorsun? Usta benim 2 milyon olmam gerekiyor ama nasıl yaparız? 2 milyon, tamam, seni 2 milyon yaparız. 2 milyon olman için yapman gerekenler bir tane ünlü bir fenomenle şip olacaksın. Biraz çıkacaksınız, ondan sonra ayrılacaksın. Bak 1 milyon 990 bin olduğunda ayrıldığında atarlı sözler, dumanlı efektler, siyah filtre, ondan sonra 2 milyonsun, tamam? Hocam benim de etkileşimler yerlerde de. Tamam, seni de o zaman şip yapalım.
Abi ben?
Sen kimsin lan?
Ben Lollipop çocuk Gökhan ya.
Ha oğlum sana ben bile bir şey yapamam ya, kusura bakma. Kral. Peki ben sen? Üstad.
Sen bize akıl ver ya.
Aşk dediğin laftır derler, sakın kanma onlara.
Muhammed Talha. Ya oğlum yine başladık ya. Ne var lan? La ilahe illallah mı demek istersin yoksa oyun mu oynayalım? Buna nasıl seçenek lan? Başka alternatif yok mu? Mesela lollipop falan emüklesek? Aferin oğluma. Al bakalım. Aa, gerçekten verdi. Lollipop. Haydi aşko hep beraber.
Alo Zülfiye, hayatım kapıda kaldım. Anahtar sende mi?
Hayatım bende yok. Ben dün gece aşçıya verdim. Alo Resul Efendi, acaba anahtar sizde mi?
Hanımım ben dün gece hizmetçiye verdim. Alo Zeynep, anahtar sende mi?
Bende yok ayol, ben dün gece bahçıvana verdim. Alo, ha anahtar sende mi?
Zeynep ben dün gece patrona verdim. Alo efendim, anahtarı bulamıyorlarmış da acaba anahtar sizde mi? Ya ben de anahtar arıyorum zaten, yok kimsede. Bekle bir dakika.
Ha, efsaneci abi kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. Hayırdır?
Ha, ben şey alacaktım. Acaba mucize var mı?
Mucize mi? <laughs> Mucizemiz yok. Ne yapacaksın mucizeyi?
Ha yok mu? Ha, ya ben babamla doktor konuşurken duydum. Annemin yaşaması için mucize gerekiyormuş da. Nereden bulabilirim?
Ha. Mucizeyi bilmiyorum oğlum ya.
Ha peki efsaneci abi. O zaman ben başka efsaneleri de sorayım. Kolay gelsin.
Bu gecenin koynunda saçlarımı ören.
6-0. Ne haber lan?
Ne var lan şişe bahçe?
Nasıl konuşuyorsun lan? Altını topla. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Aynen. Stadın birkaç eksiği var. Kupa kaldırdığımızda da ışıklandırma çok zayıftı.
Kupa mı? 6-0.
Lan başka bildiğiniz bir bok yok. Her şeye 6-0. UEFA kupamız var.
6-0.
Süper kupamız var.
6-0.
4 yıl üst üste şampiyon olduk.
6-0. Babacığım belki bu sana bir şeyler hatırlatabilir.
O ne lan? Falcao.
Elin üstte patladı. Ali Koç başkan olacak. Zidane'ı alacağız. Mesut zaten geliyor.
Sokuldu ceza alanına. Soluna doğru tehlike büyüyor. Gol pozisyonu, şut, gol! Mustafa Muhammed attı. Dışında Ryan Babel de hazırlık yapıyor. Havalandırdı ceza alanına doğru. Kafayla içeriye, gol pozisyonu, top ağlarda. Top ağlarda 1-1 oldu. Semin izlendi. Kontrol edildi ve ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Fener Riva'daki VAR merkezinden gelen çizgiler bu şekilde.
Kolay gelsin. Ben İzmir için uçak bileti alacaktım ama. Tabii efendim. Tek kişi mi olacaktı? Evet, tek kişilik. Bu uçağa sakın binme.
Uçak düşecek. Pardon, acil bir işim çıktı da acaba uçak biletini iptal etme şansımız var mı? Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ben İzmir için bir tren bileti alacaktım ama.
Tabii efendim, tek kişilik bir erkek mi?
Evet, tek kişi erkek. Bu trene sakın binme. Tren yaydan çıkacak. Pardon, bileti iptal etme şansımız var mı? Acil işim çıktı da teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ben İzmir için bir otobüs bileti alabilir miyim? Tabii efendim. Saat 4'te var. Sizin için uygun mudur? Evet, 4 uygundur. Bu otobüse sakın binme. Otobüsün tekerleği patlayacak. Lan sen kimsin? Ben senin 6. hissinim. Seni kazalardan korumak için buradayım. O zaman evlendiğimde neredeydin? Ya abi kusura bakma, biz büyük kazalara karışamıyoruz ya. Alabilir miyim bileti?
Turist Ömer derler benim adıma, adıma.
Kolay gelsin. Ben İzmir için uçak bileti alacaktım ama. Tabii efendim. Tek kişi mi olacaktı? Evet, tek kişilik. Bu uçağa sakın binme. Uçak düşecek. Pardon, acil bir işim çıktı da acaba uçak biletini iptal etme şansımız var mı? Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ben İzmir için bir tren bileti alacaktım ama.
Tabii efendim, tek kişilik bir erkek mi?
Evet, tek kişi erkek. Bu trene sakın binme. Tren yaydan çıkacak. Pardon, bileti iptal etme şansımız var mı? Acil işim çıktı da teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ben İzmir için bir otobüs bileti alabilir miyim? Tabii efendim. Saat 4'te var. Sizin için uygun mudur? Evet, 4 uygundur. Bu otobüse sakın binme. Otobüsün tekerleği patlayacak. Lan sen kimsin? Ben senin 6. hissinim. Seni kazalardan korumak için buradayım. O zaman evlendiğimde neredeydin? Ya abi kusura bakma, biz büyük kazalara karışamıyoruz ya. Alabilir miyim bileti?
Turist Ömer derler benim adıma, adıma.
Bugün 14 Şubat biliyor musun? Bizim zamanımızdaki aşklar yok artık. Şimdiki aşıklar birinci gün buluşuyor, ikinci gün her şeyi yaşıyor, üçüncü güne hiçbir şey kalmıyor bile. Sen gittin kurtardın kendini. Keşke ben de gelebilsem yanına. Ama bu kirli dünyanın temizlenebilmesi için iyi insanlara da ihtiyacı var. O yüzden var benim biraz daha zamanım. Ben gideyim artık. Bak, battaniye getirdim sana üşürsün diye. Sakın yine başlama ben üşümem falan demeye. Çünkü uyuyanın üzerine kar yağar sevdiğim.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen.
Evet çocuklar, bugünkü sorumuz biraz basit. Bu nedir?
Hocam bu sanki biraz götü andırıyor ya. Evet, biraz göte benziyor.
Nasıl konuşuyorsunuz lan siz? Bekleyin, müdürü çağıracağım. Öğretmenle hanginiz dalga geçti lan?
Ben geçmedim. Ben de geçmedim.
O zaman bu götü kim çizdi lan tahtaya?
Götün biri.
Gözler mi dolar?